Fil kardeş, fil kardeş merhaba, nasılsın?
Ben bebeğim.
Sen nesin?
Ben küçük annem.
Küçük büyük anne hangisi?
Büyük baba.
O baba mı?
Evet baba.
Bu kim?
Bu da küçük anne.
Sen kimsin?
Ben değil.
Merhaba Yiğit, iyi misin?
İyiyim.
Sen bugün ne yapacaksın anlatsana bize.
Ama ben
Ah ama fil çok ağlar, lütfen öyle yapma. Cici fil öp. Ağlamasın. Aa, hadi fille gezmeye çıkın. Hadi gezmeye çıkın fille, bekliyorum. Oo, geliyor musunuz? Oyun parkına mı geldiniz?
Hı hı.
Oyun parkına ne yapacaksınız?
Şimdi bakına girdi.
Geri geri gidebiliyor musunuz arabanızla?
Girdi
Güle güle arkadaşlar. İsterseniz gelebilirsiniz.
Gidiyor.
Gelsenize.
Nece?
Gelebil.
Patladı.
Eyvah, teker mi patladı? Şimdi ne olacak Yiğit?
Artık iyice patladı.
Hadi gel bakalım. Filler çok ağır değil mi? Araba zor gidiyor.
Yavaş yavaş gidiyor.
Fil düşmesin değil mi?
Baba pişiş. Pişti.
Eyvah! Yiğit ne yapacağız? Kurtar fili.
Hı?
Yiğit fili kurtar hadi.
Ben kurtarayım, ben kurtarayım.
Tamam küçük fil, hadi büyük fili kurtar.
Kurtarayım.
Süpersiniz.
Baba. Gittim kardeşim.
Aa, çok güzelsiniz.
Ben kurtaracağım.
Hadi biraz daha bu tarafa gelsenize. Cıp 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 cıp. Merhaba Yiğit.
Hı?
Nasılsın? Fil arkadaşların nasıl? Oyun parkına mı? Ah. Hani oyun parkı? Arkadaşların nerede?
Açırsam orada.
Fil arkadaşlarını da al, hep beraber oynayın.
O park orası değil.
Neresi? Küçük fil nerede?
Küçük fil var.
Hadi arabayla gidin oyun parkına o zaman.
Küçük fil. Gideyim.
Güle güle. Geri geri mi gideceksiniz?
Gidi gidelim.
Oo, araban çok güzel. Mavi spor araba demek. Güle güle. Güle güle Yiğit. Görüşürüz.
Şimdi gideyim.
Gelebilecek misin?
Anne kekle patladı.
Tekerlek mi patladı?
İki katı. Artık kekle patladı.
Aynalarını takman lazım ama aynaları çok önemli. Yoksa kaza yapabilirsin.
Hı?
Aynaları yerine takalım olur mu?
Kaza yapamayayım.
Kaza yapmayalım bence. Cuf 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 cuf.
Kaza yapıyorum.
Dikkat et, filler düşmesin. Duvara çarparsın. Ah eyvah.
Şimdi yaprağı takayım.
Hemen aynaları tak. Bak aynaların olsaydı duvara çarpmazdın Yiğit.
Hı?
Ya.
Bak artık ah, yama çıktı.
Eyvah.
Artık gitmiyor.
Küçük fil nerede?
Küçük bir elinde.
Tamam, ona dikkat et, tamam.
Artık tutuyor.
Biraz geri geri gidebilirsin. Arabayı kurtar. Evet, süper. Cuf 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 cuf. Aa, merhaba küçük fil. Eğlendiniz mi? Yiğit sizi gezmeye götürüyor. Yiğit. Ah, küçük fil ne diyorsun? Ne diyorsun? Filce mi konuştun Yiğit? Yiğit, filin babası nerede?
Şey babası orada.
Bu filin annesi değil mi?
Bir baba baba. İyi misin? İyiyim.
Eyvah eyvah, çok hızlı gidiyorsun. Dikkat et. Kaza yapacaksın. Eyvah. Eyvah, kaza yaptı Yiğit. Aa, yapmadı kaza. Süpersin Yiğit.
Arkadaşlar gidiyorum. Bak. Aa.
Wow. Wow Yiğit neredesin?
Hadi.
Kum. Aa, Yiğit gitti, kaza yaptı galiba. Oo, Yiğit geliyor. Aa, Yiğit kaza yaptın.
Aklıma bilmek ister misin? Buyurun. He? Bilmek ister misin? Kucağıma bin. Tamam. Şimdi abacı da vereyim. Yan başa. Yan başa. Yan başa.
Ayna mı düştü?
Evet, evet.
Hayda.
Yiğit'cim artık filler çok yorulmuş. Filleri odana götürmek ister misin? Neden?
Ama yavaş yavaş gidiyor.
Yavaş yavaş.
Oo. Aa! Oo! Oo!
Eyvah Yiğit geliyor. Yiğit. Ah, bak işte yine kaza yaptın Yiğit. Yavru fil nerede? Ne diyorsun Yiğit? Yavru fil iyi mi?
Evet. Yanına çıktı.
Aynan, aynan düşmüş. Hemen aynayı tamir etmelisin.
Tamam.
Güle güle Yiğit. Görüşürüz. Bay bay yapabilir misin bize?
Bye bye. Bye bye.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Göreceğim.
File de bay bay de.
Bye bye. Bye.